Selam herkes, ben de merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft atacağım. Ama normal bir Minecraft. Ama sıkıntı yok. Şöyle şuradan dünyamızın adını oluşturmayalım. Hayır, bakalım. Dünyamızın adı video 1 olsun. Ama video 1 olsun. Şuradan başlangıç haritasını açıyorum. Operatör. Sonsuz mu sonsuz. Şöyle şuradan envanteri koruyu açmamız lazım. Her türlü. Açarsanız hiçbir eşyanız gitmez. Siz de rahatlığa kavuşursunuz. Ölseniz bile eşya gitmez. Bakalım nerede doğacağız. Bakalım. Gençler de oha. Yükleniyor. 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 Geldi harita. Güzel bir haritaya geldim. Değil mi? Aynen. Bu kayalıklı bir harita severim. Oo, hemen burada bataklık var, iyi. Biraz slime toplayalım. Şöyle ilk önce bir şöyle yapalım, şöyle şöyle koyayım. Nereye gitsek? Kılıkta. Boş ver. Şöyle ben güzel bir yer arıyorum ev yap. Bir de bana koyun lazım. Bir tane gördüm. Gidip onu keseceğim. Bakın orada. Bir tane daha mı var? Bilmiyorum. Gidip bakacağım. Bak bir tane daha yok. Gel koyuncuk. 1, 2, 3. Tabii ki de 4. Gençler bu arada Minecraft sevenler bir aşağıdan yorumlara bir yazsın. Bence güzel bir oyun. Şöyle ilerleyelim.
Bak burada senin resmin var.
1, 2'dir, 3'tür, 4'tür, 5'tir, 6'dır, 7'dir ve 8'dir. Evet. Şu, gelin aşağı gidelim.
Aa bak burada senin resmi var. Hı. Bunu sen
Evet, gidiyoruz. Koşmuyorum ki acıkmayayım. Acıkırsam pis oluyor. Şöyle normal bir hızla gideyim. Bakayım şuralara. Tamam. O kömür. Ha, ağaçlı evimiz şu ağaç.
bunu bak seni
Ben arkadaşlar.
Yazmış gördün mü?
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ben pro ama ben.
Aa, gençler. Aa, ben ona kırılmış blok sandım.
Sarı şimdi bu sarıya hep sarıya alın.
Kırılmış blok değilmiş.
Tamam. Bazen artık hep sarıya alın.
Gelin hadi karlı bölgelere gidelim azıcık.
Sen çünkü Sarı gel bakalım. Buraya kanka sabahtan oynayabiliyorsun.
Tavuk, tavuk yiyeceğim ben. Tavuk güzel bir yemek. Gel lan. Kaçma.
Ben
Oğlum neden kaçıyorsun?
Her hayvandan bir tane öldüreceğim gençler bu arada.
Canım.
Ama domuz hayır, domuz hayır. Gençler domuz haramdır, haram.
Ben kimim la?
Anam. Bazen ben onu kestim sen yeşilsin.
Ana ben yeşilmişim.
Domuz haramdır gençler, siz yemeyin.
Oğlum
Bazen ben sana o da bilmiyorum.
Ne yenmez. Allah yasakladı domuzu.
Önce ben boşuna boşuna atma koy.
Siz yemeyin. Hiç kimse yemesin, size söyleyin.
Ben boşuna boşuna.
Yerlerse haram. Domuz tam haram.
Boşuna. Bazen sen boşuna attın.
Gelin hadi şöyle bir kumlu bölgelere mi gitsem acaba ya?
Ben ama hemen ya.
Abi sen keseceğim.
Baksanıza buralara toplasam kar
Yok.
Bana onu bana kestim.
çıkmaz. Bakın çıkmıyor.
Aşağı attım ya.
Bak
Nükleerden patladı.
Evet. Bulduk gençler.
attım abi.
End'i.
Zaten şöyle kenarlara bakalım.
End'i bulduk.
Ben duvarlara attım.
End, end.
Ama dur öldürüyorum.
Tek kelime end. Bakayım burası mağara mı?
Ha. Yok.
Yok değil.
Su var ha.
Tamam şu.
Ne var şöyle.
Portal orada.
Dur kendine bile bırakılır.
Demeyiz biz portaldan.
Sen ben almadım.
Çünkü portal düzenli değil.
Ben mi?
Portal bilmek için obsidian'e ihtiyacımız var gençler.
Ama ben ya.
Obsidian.
Sen duvar attın ya. Ben atarken sen oradan ben çıktım.
Biraz sessiz.
Ben çıkınca o da vurdu. Ben tam
Gençler bu arada Minecraft birinci gün.
Barda
Daha ne
O keskinlik, verimlilik,
sakın Barda sakın
Mumya sıkıldı.
ipeksi dokunuş.
sıkıp bak ne oldu. Dur ben göstereyim.
Bu, budur, şudur.
Bak burada. Kovalıyor Badri abi.
Bir tane demir yapabilirim.
Kovalıyor. Kaç bunu. Kaç Badri seni vurursa öldürür.
Gençler ipeksi dokunuşla şöyle kırayım bakın.
Mumya sakın burada. Mumya öldürüyor.
Çeşit.
Aha
Mumya kadar dur. Mumya kadar. Mumya kadar.
Şimdi evimizi buraya yapabiliriz.
Evet.
Bakın balta çok hızlı kırıyor.
Ne tarafa bak.
Gençler gördüğünüz gibi hızlı hızlı kırıyor. Başka bir tane Draven olsun. Orada bir tane mob.
yeşili mumya
Ağacın altını kırdığınızın da her yerini kırıyor.
Badri kaç kaç. Mumya geliyor. Mumya.
Biliyor musunuz?
Mumya kim?
Ha?
Siz de Minecraft oynuyor musunuz?
Çıkabilirsin.
Yorumlara yazın.
Yok lan oyuncu yeşil.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Sizi öldürmek
Benim canım sıfır.
Bu ağacı da bitirdim.
için yapıyor. Sizi öldürmek için yapıyor.
Şöyle şu ağacı da alayım. Akasya ağaçları çok güzel değil mi ya?
Anne.
Bakın.
O zaman herkes mumya sıkacak, tamam mı? Mumya kime de ya. Evet abi.
Tamam.
Şöyle bir tane de bu ağacı toplayalım.
Ama sıkmayın.
Tamam şu.
Dur ben
Şu. Ha ve şu.
Mesela sen canım
ama biraz şuradan saklanalım.
Ve şöyle şu.
Ben bunu
Şöyle gençler şurayı da aldım.
Savaşacağız abi birazdan. Var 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 var.
Sadece artık bu ağaçlardan alacağım.
Sın.
Çünkü balta
Ne?
Savaş savaş.
kırıldı. Evet.
Savaşıyoruz.
Kırıldı.
Ya ben hep olmuyor ya.
Biraz sessiz.
Yok, niye olmuyor?
Neyse ben çok
Gençler buralarda bir yerlerde şey olmalı.
Aa, ücretsiz şekilde ölüyor.
Kum.
hepinize alkış
Şurada mıydı? Aynen orada.
Ya Allah.
Şimdi gideyim şöyle şu koyunu da alayım ve bugünlük videomuz bitsin.
Allah Allah. Sen lütfen.
Gençler bakalım. Kaybetme animasyonu. Şöyle duygu değiştirelim bir tane. Şu ne?
Tamam anne ve babamız.
Sarı kimse.
Öyle gel şöyle şu.
Ben Mehmet Mete daha da iyi.
O öldürüyor.
Diyor da pro oyuncu.
Tamam. Bir.
Sarı öldü.
Şuradan şu.
Sarı yazık. Yazık. Yazık.
Şuradan 3 olarak bunu
Ana.
Sıkmayın şu canavara.
seçelim.
Mumya.
Aynen. Sarı nerede sarı?
Şöyle şuradan da bir nerede?
Sarı. Aha sarıya sıkın sarıya. Ana sıkma la.
Nerede?
Niye sıktın?
Bana sıkıyor.
Ana sarı senin işin bitti la. Mete sarıya sık.
Sarı sıkıyor.
Sarı senin işin bitti la. <laughs> Hayır yanlışlıkla.
Ya herkes bana vuruyor lan.
Allah seni. Mete koş koş. Mete koş.
Gençler bir bu kadar duygu yeter değil mi?
Mete şeye vur, sarı seni öldürüyor.
Şöyle ben size el sallayayım.
Sen var ya sen yettin. Ana Mete çok üzgünüm ya.
Gençler.
Ay Mete mumya ben çalıştırıyorum valla.
Haydi güle güle.
Çalıştır ha. Kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum bana gelmeyeceksin la.
Görüşürüz.
Sana gelecek ya.
Durun gençler bari biz şöyle şuraya girelim.
Dur korktu. Be. Düşüyorum. Ne yapacaksın artık? Ne yapacaksın? Canın da yok, silahın da yok. Ne yapacaksın artık sarılı? Ne diyorum sarılı? Mete sarılıya sık. Silahı da yok, hiçbir şey yok.
Hı.
Sen kimsin de Mete'mi öldürüyorsun? Mete bak mumya var mumya.
Gençler şöyle.
Aynen ha mumya.
Gel bakalım mumya. Düşüyorum. Kaç kaç kaç. Havada. Niye gittin lan?
Ne yapıyor?
Hı.
Niye sıktım?
Sıkmadım ki.
Bakırmayın lan. Bakırmayın gerizekalılar. Niye ses yapıyorsun?
Abi ben de oynayacağım.
Tamam biraz. Ne oynayacağız?
Sus Mete. Kafana indiririm balyozu.
Hatta bazı var sen niye beni öldürüyorsun?
Hayır, herkes birbirine saldırsın.
Nerede o Ahmet?
Herkes birbirine saldırsın.
Ben mi?
Ben buradayım.
Gençler durun ya.
Ahmet?
Neyse.
Ben ama hiç sarılıyorum.
Ona sık Ahmet.
Neden tamam tamam.
Ahmet sıkacaklar.
Bay bay.
Adam
Yok abim.
No.
Mete seni de gördüm.
İstiyorsan
Bye. Gençler. Evet.
Değil abi.
Bugünlük video bu kadar.
Değil abi.
Aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videonun daha fazla haberdar olabilirsiniz.
Ben burada saklanayım.
Bildirimleri açın. Evet. Açın.
Ah bak ben burada saklanayım.
Unutmayalım. Bakın.
Bunu bana eleyemiyor.
Bye.